Duyurduğu ölüm ve hastalık haberleri nedeniyle magazin camiasında felaket tellalı lakabıyla anılan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, 64 yaşındaki fotoğrafçı, oyuncu ve görüntü yönetmeni Sadık İncesu'nun 2 gün önce vefat ettiğini belirtti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Nuri Bilge Ceylan'ın yönetmen koltuğunda oturduğu 1999 yapımı Mayıs Sıkıntısı filminde rol alan 64 yaşındaki oyuncu Sadık İncesu 13 Ekim Perşembe günü hayatını kaybetti. Ses sanatçısı ve yazar Onur Akay İncesu maalesef amansız hastalığa yenik düştü. Yapımcılık ve görüntü yönetmenliği de yapan Sadık İncesu aynı zamanda çok değerli bir fotoğraf sanatçımızdı ve Nuri Bilge Ceylan'ın da asistanıydı. Hastalığının ilerleyen dönemlerine denk gelen Haziran ayında gerçekleşen son sergisine katılmıştı. Bu sergi Eylül ayında İzmir'de tekrarlanacaktı. Ancak katılacak gücü kalmamıştı. Kara kara kapkara bir gün. Maden şehitlerimiz Billur Kalkavan'ın ölüm haberi ve Sadık İncesu bugün Nurtepe Cemevi'nde yapılan törenden sonra Etiler Ulus Mezarlığı'nda defnedildi. Hepsinin mekanı cennet olsun inşallah ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.